Selamlar, bugün ekiple toplandık. Birkaç kişi gezinti yapacağız Bugatti'lerle. Araç mükemmel. Araç yapımcısı Mertcan Koçaş gerçekten mükemmel bir araç yapmış. Ellerine emeğine sağlık. Buradan da kendisine selam olsun. Hemen başlayalım. Göreceksiniz zaten. Anlatmaya gerek yok yani. Evet, motor sesini seçin, çok güzel oluyor. Ses çok iyi. Adam her şeyini yapmış ya, mükemmel. Basıyorum. Duramıyorum, duramıyorum. Döndüm. Sıkıntı yok. Geliyor musunuz arkadan? Beni geçsenize ya. Beni geçer misiniz? Üf. Manyak ya. Önümdeki kim? Kerem. Kerem'e tampon. Dur Kerem. Tampon yapayım sana şöyle. Tamam neyse, burada yavaşlayayım da. Mod çok iyi ya. Mod çok iyi. Lan kontrolü biraz <laughs> zor. Hayır. Kontrolü zor. Ömer patates oldu ha. Ömer acemi şoför oğlum. Eski şoförlerden kim kaldı? Şu an bayağı tribe girdim ha, böyle pistte yarışıyormuşum gibi hissediyorum. Atakan Tarkan gibi hissettim kendimi. Geçin beni, geçin geçin. Beni geçebilen var mı falan. Beyler uzun da yarış. Gelin gelin ya. Neredesiniz oğlum ya? Biraz dışarıdan süreyim şöyle. Üf. 0 yüzü kaç acaba bunun ya? 360 olur mu bunda? Abi. Lastik patladı. <laughs> Aslında templok açarsam sıkıntı kalmaz da. Harbi çok iyi ya. Çok keyifli aslında. Bayağı sürülür yani bu. Bayağı gezilir. Ben bayağı keyif alıyorum yani şu an. Harbi Kerem haklıymış. Normalde sevmem aslında da. Çok hoşuma gitti. Tepkisi çok iyi yani aracın. Adam çok iyi yapmış ya.
Abi yol tutmuyor mu?
Hayvan gibi güç var araçta. Tabii tutamayacak. Tutarsa <laughs> ısıtırsa. Aklıma bir video geldi.
Üf.
Yetişsene hadi, yetişsene hadi hadi.
Oğlum araçlar aynı güçte, nasıl yetişeyim? Max Ömer zekası. Hayda takla attı.
Emin beni izlesene bir.
Oğlum seni niye izleyeyim?
Haritanın altına düştüm, dönüyordu böyle.
Döner. Sen de dönüyorsun be. <laughs>
<laughs> Ya.
Kerem bekle, göt göte gidelim. Arka arkaya gidelim. Daha kibar olmak lazım. Kerem'e bekle dedim. Kerem <laughs> basmaya başladı. Baba parçalıyoruz ki. Pompa ke devam ki.
Bütün orada bekliyorum sizi.
Lan Kerem patates oldu. O yola çıkan kim? Al Ömer, bu sana gelsin.
Ben. Of of, o ne o ne üf.
Oha lan, araba durdu. Harbi dönmeyecek sandım, döndü. Oyun mu kastı? Kasar vallahi. Araba fena. Çok iyi ya, mod mükemmel. Bu arada açıklamadaki Discord linkinden de Discord sunucumuza ulaşıp bizimle birlikte oynayabilirsiniz. Ömer ne oldu lan sana? Kanala da abone olabilirsiniz bu arada.
Ben öldüm.
Kanala abone olmayı unutmayın. Şaka şaka unutabilirsiniz.
Oğlum şu adama abone olun lan. Oğlum bak adam o kadar uğraşıyor, abone olun lan.
Tamam kes oğlum, dramaya gerek yok. Boş yapma.
<laughs>
Şaka diyorum burada da. Terslemek için söylemiyorum, şakasına diyorum.
İnandık.
Araba çok iyi. Yanımdan şöyle geçsenize ya. Sürekli emir veren bencil YouTuber şeysi. Öf.
Arabayı ikinci viteste kaldıracağım artık.
Kerem senin asaletine mi düşsem, arabanın asaletine mi düşsem bilemedim be. Buradan bak, buradan Eren'e selam olsun bak. Buradan Eren Kaya'ya selam. Geniş ver, geniş ver, geniş ver Eren Kaya. Antep fıstığı Eren Kaya. Kerem hareketi gör. Kelebeğe nasıl sövdü ya? Ayıp ya. Linçleyin. Hayvanlara sövüyor. Bu kim? Kesin Ömer'dir.
Oğlum bırakasım yok şu an oyun. Yırtıl dedim.
Selamünaleyküm dayı.
Neyse videoyu sonlandıralım artık. Ben pite geçiyorum. Araç bu arada 1830 beygirmiş. Şöyle şöyle bırakıyorum. Lan ufak ufak drop giriyor ha. Şöyle bırakıyorum ha rastgele. Evet. Ne oluyor lan? Ha. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ömer yavaş lan yavaş. Lastik bedava mı lan? Üf çok iyi ya. Oha ne oluyor lan? Parçalıyorsunuz ki. Bence keyifliydi, böyle kısa bir video oldu ama güzeldi. Evet herkes uçuyor. Çağatay öldü.
İyiydi be.
Çağatay ne oluyor Çağatay? Neyse kapatıyorum.